Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azım borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı daha göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyetinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Şunu da ehemmiyetle tebarüz ettirmeliyim ki, yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Bunun içindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ülkü, onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temini yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her 10 senede Bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğrilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükûn içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Seneler geçtikçe milli ideal verimleri güvenle çalışmada, ilerleme hevesinde, milli birlik ve milli irade şeklinde daha iyi gözlere çarpmaktadır. Bu bizim için çok önemlidir. Çünkü biz esasen milli mevcudiyetin temelini bunun için çalışkan tarih ve dil alimlerimizin dünya ilim alemince tanınacak orijinal eserlerini görmekle bahtiyar olmamızı dilerim.
Sayın arkadaşlar, ana vatana yeni kavuşan göçmen vatandaşlarımızın iskanı başlıca işlerimizdendir. Göçmenleri iyi yerleştirmek ve süratla üretmen kılmak için onları kafi derecede teçhiz etmeye çalışıyoruz. Aldığımız neticeler ümit vericidir. Bu milli meseleye tahsis edebildiğimiz vesait derecesinde fakat ara vermeksizin devam edeceğiz. Demiryolu inşası programına devam ediyoruz. Buna muvazi olarak yol ve köprü inşaatını daha fazla vesait tahsis edebilmek arzu yaşayandır. Herhalde su işleri için verilen vesaiti arttırmaya lüzum vardır. Şimdiye kadar muhtelif yerlerde yapılmış ve yapılmakta olan ufak büyük su işleri çok teşvik edici neticeler vermektedir. Kamutayın su işleri için yeni imkanlar aramasını lüzumlu görmekteyim. Telefon şebekesi memleket içinde bir program dahilinde genişlemektedir. Bu faaliyeti takdir ve teşvik etmek isterim. Yakın bir zamanda iyi bir radyo merkezine nail olacağımızı umarım. Ticari hava nakliyesi işlerinin emniyetli, intizamlı devamını ve genişlemesini ise çok önemli tutmaktayım. Sayın vekiller, ekonomi sahalarında milli faaliyetimizin artmasından ve genişlemesinden sevinç duymaktayız. Cumhuriyetin ekonomik tedbirleri her sahada feyzi semereler vermektedir. Ziraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Yeni usulde ve yeni makineler kullanmakta iyi teşkilatla yapılacak yardımların süratla semere vereceğini görüyoruz. Kooperatif teşkilatı her yerde sevilmektedir. Kredi ve satış için olduğu kadar istihsal vasıtalarını öğretip kullanmak için de kooperatiften istifadeyi mümkün görüyoruz.
Ziraatta hastalıklarla mücadele işine daha çok ehemmiyet vermek lazımdır. Toprak kanununun bir neticeye varmasını kamutayın yüksek himmetinden beklerim. Her Türk çiftçi ailesinin geçineceği ve çalışacağı toprağa malik olması behemhal lazımdır. Tatbikat devresinde bulunduğumuz için hava kuvvetlerimiz arzumuz derecesinden henüz uzaktır. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken, hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Bu sene içinde arz-ı ulusal bakımdan bizim için mes'ud hadiseler oldu. <coughs> İngiltere Kralı Sa Majeste 8. Edward'ın mütenekkiren ziyaretini ve Boğazlar'da yeni rejimin Montreux mukavelesinin derpiş ettiği veçile tatbike başladığını bunların başında olarak zikretmeliyim. Tanışmakla bahtiyar olduğum İngilizlerin büyük kralı ile aramızda husule gelen dostluğun milletlerimizin temayülatına uygun olarak iki hükümet arasında fiilen inkişaf etmekte olan samimi münasebet üzerinde hayırlı tesirine şüphe yoktur. Bundan böyle muharip herhangi bir devletin harp sefinelerinin boğazlardan geçmesi memnudur. Bu münasebetle karada ve denizde büyük komşumuz Sovyet Rusya ile aramızdaki 15 seneden beri her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabii inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım.
Ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir.
Merhabalar değerli yatırımcılar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bir asırı deviren Cumhuriyetimizin kurucu vizyonunu en güzel kendi sesinden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten dinledik. Bu sözlerle verilen mesaj akıl ve bilimle en medeni seviyeye çıkmaktır. Şimdi birlikte bu tarihi vizyonun bugün Borsa İstanbul'da hangi hisselerle yaşadığını, hangi şirketlerle büyümeye devam ettiğini hep birlikte inceleyeceğiz diyelim ve Atatürk'ün finansal özerkliğe verdiği önemin en somut kanıtı olan vasiyetindeki tek hisse olan Türkiye İş Bankası ile başlayalım. Bunun bir tesadüf olmadığı ve bir strateji olduğunu, Türkiye'nin ilk ulusal bankasına yapılan bu yatırımın finansal bağımsızlığın ve bu bankadan gelen temettü gelirinin Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'na aktarılması ise kültürel bağımsızlığın önemini göstermektedir. İş Bankası bugün Cumhuriyetimizin finansal omurgasını bu gözle baktığımızda temsil etmektedir diyebiliriz ki kendi endeksimizde bankacılığın her zaman en çok etki yaratan, en çok hacim toplayan hisse senetlerinden biri olduğunu görmekteyiz. Açıkçası şu anda baktığımızda diğer bankalar özelinde de İş Bankası Gantt şemasındaki 0.25 seviyelerindeki değeriyle diğer bankalar özelinde teknik olarak daha uygun fiyatlarda olmakta ve 0.23 sent seviyesinden 20 Ekim 2025 haftasında ve 5 Mayıs 2025 haftasında aldığı tepkilerle pozitif görünümünü, yükselen trendini devam ettirmektedir. Ve yukarı yönlü hareketlerinde bize döviz bazlı 2010 yılındaki tarihi zirvesine %158'lik bir eski teknik yükseklerine potansiyel yukarı yönlü prim sunmaktadır diyebiliriz. Bakın bir sonraki hissemiz ise Koç Holding olacak. Burada da Atatürk'ün Nutuk'taki makineleşme vurgusu yaparken milli sanayinin dışa bağımlılığı bitirmesini hedefliyordu. Bugün bu vizyonun Borsa İstanbul'da en güçlü ve en kurumsal temsilcilerinden biri olan Koç Holding'i inceleyeceğiz. Açıkçası otomotivden enerjiye, beyaz eşyadan finansa, Koç Holding Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne kadar üretim, ihracat ve katma değer yaratma hedeflerinde bayraklaştırılmış bir devdir.
Koç Holding'e yapılan yatırım bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin sanayi gücüne yapılan bir yatırım olarak görüyoruz diyelim. Bakın buradaysa da fiyat 2.97 sent seviyesinden iki defa tepki alarak Mayıs ve Ekim ayında açıkçası İş Bankası gibi görebilirsiniz. Bakın grafiğindeki benzerlik de çok yakındır. Yukarı yönlü hareketlerinde ise Mayıs 2024'teki zirvesine %108'lik bir marjı, %126'lık bir marjı bulunmaktadır döviz bazlı diyerek bir diğer hisse senetlerimize geçelim. Atatürk'ün en ünlü sözü olan köylü milletin efendisidir demiştir. Bu vizyon tarımı sadece üretim olarak değil aynı zamanda milli sanayinin ham maddesi olarak gördüğünden kaynaklanmaktadır. Bugünse bu vizyon kapsamında iki farklı şirkete, ziraat kapsamında iki farklı şirkete biz değineceğiz. Bunlardan bir tanesi Kütahya Şeker olacak. Yani şeker fabrikaları Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki en önemli tarıma dayalı sanayi atılımlarındandır. Aynı zamanda dışarıdan şeker almayı bitiren bu fabrikalar Kütahya Şeker üzerinden o milli üretimi biz şu an temsil etmekteyiz diyebiliriz. Tabii ki de bunun gibi işte Bor Şeker, KS gibi diğer şeker firmaları hisselerimiz de var. Bunlar da teknik diplerine çok yakın fiyatlardalar. Bununla da ilgili bir detaylı video çekeriz. Fakat bugün Kütahya Şeker özelinde konuşacak olursak bakın 1.47 sent seviyesiyle tekrardan yaşamış olduğu Haziran ayındaki düşüşle, yani %20'lik bu manipülatif tuzak olarak kalan düşüşte şu anda tekrardan geçmiş tarihlerde 2021 yılına kadar yaşadığımız teknik dip seviyeleri olan 1.47 seviyesinde Kütahya Şeker tekrardan fiyatlanmakta ve uzun vadeli eski teknik yükseklerine hedeflerinde en yüksek marjımız olan şu an itibariyle %585'lik bir döviz bazlı getiri potansiyeli mevcuttur diyelim ve bir sonraki hissemize geçelim. Agrotek Yüksek Teknoloji, bilim ve ilerleme vizyonunun ziraat sektöründeki güncel karşılığı diyebiliriz. Tarımda verimlilik, teknoloji ve geleceğin gıda güvenliği temalarını karşımızda sembolize etmekte diyelim Agrotek özelindeki. Bakın burada da yine biz 14 sent seviyesiyle tarihi teknik diplerinde gördüğümüz Agrotek'in uzun vadeli teknik yüksek fiyatlarına 1.40 sent seviyesine marjı %795 olarak çok ciddi bir primlenme potansiyeliyle karşımıza çıkmaktadır diyelim. Gördüğünüz gibi sevgili yatırımcılar, Atatürk'ün vizyonu bize 100 yıl sonrasında dahi yatırım dersleri vermeye devam ediyor. Stratejik, milli ve geleceğe dönük alanlara yatırım yapmanın bize önemini gösteriyor. Bu hisseler sadece borsadaki birer kağıt parçaları değil de bir milletin bağımsızlık ve ilerleme iradesinin somutlaşmış hali olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu toprakları bize vatan yapan tüm şehitlerimize ve gazilerimizi milletle anıyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız tekrardan kutlu olsun. Videoyu beğenmeyi ve bu tarihi analizi paylaşmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.